Zonguldak'taki Üzülmez Maden Ocağı'nda çalışan işçilerin ocaktan erken çıkmalarını önlemek için mesai saatlerinde asansör kapılarının kilitlendiği ortaya çıktı Adnan Bey.
Ya kardeşim, Türkiye'de bir kalitesizlik sorunu var. Bu böyle sık sık belalarla kendini gösteriyor. Sanki sırf orada varmış gibi. Git Anadolu'ya bak. Git inşaatlara bak. Yani her yerde yüzde seksen doksan acımasız bir kalitesizlik sorununa karşılaşırsın. Yani bu sonunda da bu tip olaylar sürekli olur ve oluyor. Bir kısmı basına yansıyor, bir kısmı yansımıyor. Çok büyük olay olursa basına yansıyor. Yoksa sürekli olan olaylar bunlar. Ee, önce kalite. Kaliteli insan yetiştirmek. Kaliteli dünya hayatını savunmak. Kaliteli yaşamı sevgi ve güzelliğin bir parçası olarak görmek. Kaliteli eğitim, kaliteli insan, kaliteli çevre. Bu çok önemli.